Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Yaprak gibi dağdan koptum, uzun zaman yoktum, sustum konuşmadım. Gerçekleri serdim, yalanlara doydum. Gözümü açtım, dostumu satmadım, etrafıma baktım, gerçekleri çözdüm, anladım. Bir rüyayı gerçek sanmışım, dalmışım sahte hayallere. Kim vardı benimle? Karanlık yerdeyim, kara bulutlar çevremde. Çıkış bulamadım, ışık saçacak yıldızım nerede? Sırtını dönüp susma, söyle bak gözümün içine. Hayat bir sınav, ya sınıfı geçersin ya kalırsın, ya kötü yoldan gidersin ya doğru yolda kalırsın. Unutma, her şeyin bir gün hesabı sorulacak. Her şeyin bir bedeli vardır, hesapsız kalmayacak. Şimşekler çakacak, yıldızlar kayacak. Güneş doğmayacak, bu dünya ise batacak. Doğruları yazmaktan bıkmaz bu kalemim. Tek olarak geldim, tek olarak da gideceğim. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Gözlerimi açtım, derin bir uykudaydım, uyandım, etrafıma baktım, kalem elimde yine yazdım. Herkes kendi derdinde, tekim bu yolda yalnızım. Para çevirmiş gözleri, buna ben yanarım. Aç gözlerini bir düşün, benden nasihat sana. Öldün mü paramı çıkartacak seni tabutunda, paramı kurtaracak seni öbür dünyada. Unutma gömüleceksin yalnız toprak altına. Kefende dertler bekler, yalan bu dünya. Dinle, düşme kötü yollara para uğruna. Açın gözlerinizi, bakın bir etrafınıza, yayın bu parçayı, ibret olsun bende dünyaya. Yollar dikenli dostlar, yılan gibi zehirli. Her geçen gün kitaptan bir sayfa gibi. Elbet bir gün bu kitabın sonu gelecek. Dünya dönmeyecek, her şey bitecek, dertler ise dinmeyecek. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak.
Uğur-e 013 Suikast KaraKuvvet Bitki Savladan.
Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek. Gün gelecek, güneş ters yönden doğacak. Gün gelecek, yağmur gökten değil yerden yağacak. Gün gelecek, her şey bitecek. Dünya dönmeyecek, unutma dünya yalan. Herkes bir gün gidecek.